Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğçe Uzuntaş. Bugün sizlerle böyle parlak iplerim vardı. Değerlendirmek istedim. Ne yapabilirim diye. Yılbaşı süsleri yapmaya karar verdim arkadaşlar. Şöyle çorap, kar tanesi, atkı ya da daha geliştireceğim arkadaşlar Allah'ın izniyle. Bir tane şeker yaptım. Bunları daha geliştirmek istiyorum. İlk önce çorap örerek başlamak istiyorum. Gerçekten çok parlak ve çok güzel bir renk. Baksanız görseniz var ya, o kadar güzel ki ipler. Şöyle göstereyim. Bunlar ne için üretildi bilmiyorum ama <laughs> ben bunlarla yılbaşı süsü yapmaya karar verdim. Gerçekten çok güzel oldular. Şöyle göstereyim. Markası da şu. Knitme Shiny diye. on gram yetmiş beş metre. İpler şu kadar küçük ama o kadar parlak ve güzel ki anlatamam arkadaşlar. Ben bunları iki kat yaptım, öyle ördüm. Bir ortasından aldım, bir de gelen yerinden aldım. Ee, şöyle bir çorap da ördüm. Nasıl diyeyim ben size? Bir normal koton iplik kullandım. İki kat, iki kat bu iplerden kullandım. Koton iplik kullandım bir de. Gerçekten böyle büyük oldu ve anahtarlık şeklinde kullanabilirsiniz. Böyle e, anahtarlık aparatı takıp çantanıza süs de yapabilirsiniz. Çok güzel oldu. İnanın böyle alsanız var ya, böyle kalitesiz bir şey değil. Çok kaliteli oldu. Şunlar hele bayıldım. <laughs> Kendi yaptıklarıma bayılıyorum. Ee, işte öbür videolarımda da kar tanesini, şekeri, atkıyı göstermek istiyorum arkadaşlar. Eminim kısa videolar olacak. Ee, inşallah uzamazsa. Çorabımıza başlayalım o zaman. Kolay gelsin. Tığımı da söylemek istiyorum. Tığım şöyle iki milim arkadaşlar tığım. İnce bir tığ kullanacağım. Bakın hem içinden gelen hem de normal e, ipten gelen ikisini birleştirdim böyle. Bunu alıyorum. Elime sarıyorum. Sihirli halka yapıyorum. Yani çapraz şöyle yapıyorum. Tutuyorum burayı. Alttan yukarı doğru. Şöyle. Alttan yukarı doğru alıyorum tığımı, ilmeğimi çıkartıyorum. Bir zincir çekip başlıyorum arkadaşlar. Bu sefer içerisine altı tane sık iğne öreceğim. bir iki üç dört beş ve altı. Bunu sıkılıyorum. Döne döne örmeyeceğim. O yüzden ayraç koymayacağım. Üste çıkarak öreceğim arkadaşlar. Nasıl yani onu da söyleyeyim. En baştakine battığıma geliyorum şuraya. Bir dakika. Bakın şu en baştaki var ya, şu ilk ördüğüm var ya. Oradan gireceğim. Kameradan baktığım için biraz zor oluyor. İlk baştakine girdim. Tığıma ilmeğimi aldım. İçerisinden geçirdim. Böyle geçirdim. Şimdi arkadaşlar bir zincir çekerek ikinci sırama başlıyorum. Bu sırada hepsine çift batacağım arkadaşlar. Aynı çıktığım yer var ya, şurası bakın. İlmeği geçirdim ya. Aynı aynı yere yeniden batıyorum. Bu sefer iki defa batacağım. Bakın. Bir, iki. Yanına geliyorum. Bir, iki. Yanına geliyorum. Yine iki batacağım. Hepsine iki batacağım arkadaşlar. Bir, iki. Yeniden bir, iki. Yeniden bir, iki. altı olan sık iğnem. Bu sırada hepsine çift battığım için iki katı on iki olacak.
Böyle. Şimdi arkadaşlar şu aradaki ipi görüyor musunuz? O ipe batmıyoruz. Neden batmıyoruz? Şöyle görünüyor inşallah. Ben yakına getiriyorum şöyle. Her seferinde söylüyorum arkadaşlar. Or- oraya batmayın. Orası benim yukarı çıktığım ip. Yani şöyle şu getirdiğim ip. Anladınız mı? Oraya batmayın. Şimdi ipimi içinden geçirdim. Bir tane zincirle üst, üste çıktım. Aynı yere batıyorum. Bakın çıktığım yer var ya. Aynı oraya batıyorum. Bir sıkıyorum. Yanına geliyorum, arttırıyorum. Bir sıkıyorum. Bir artırıyorum. Sıranın sonuna kadar bir sıkıyorum. Yanındakine geliyorum. Artırıyorum. Böyle devam edeceğiz. Bir sıkacağız. Bir arttıracağız. Bir sıkıyorum. Artırıyorum. Sık, artır. Sıranın sonuna hep arttırma geliyor arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Sıranın sonuna hep arttırma geliyor ve şuraya batmıyoruz. Şurası var ya. En son bir zincir gibi görünüyor ama o zincir değil arkadaşlar. Oraya batmıyoruz. O benim kapattığım ip. Yani şöyle kapatıyorum ya, şu ip. Şu aradaki var ya, o. Oraya batmıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar batarsanız çoğalır. Ee, şimdi şöyle yapalım. Yine bundaki gibi renklerden renklere geçelim. Bakın altta kaldı benim üste çıktığım sıralar. Yine öyle yapalım. Tığım böyleyken şurada mavi ipim görüyorsunuz. İki kat yaptım yine. Şöyle çapraz tutuyorum. Alttan yukarı böyle alıyorum ve sıkılıyorum. Gördüğünüz gibi. Bunu bunun içerisinden, bunu da bunun içerisinden geçiriyorum. İpimi değiştiriyorum. Bir üstte zincir çekerek geçiyorum. Bakın şu alttaki kırmızı ip var ya, ben onu koparmadan önce birkaç sıra böyle altına öreceğim arkadaşlar. Çıktığım yere batıyorum. Artık benim şurada on sekiz ilmeğim var. üç sıra dümdüz bir şekilde arttırmadan eksiltmeden on sekiz sık iğnemi öreceğim. Ben size yukarı nasıl çıkıldığını da gösterdim arkadaşlar. Yukarıda öyle çıkacağız. Bir zincirle yukarıya çıkacağız. Öreceğiz. Şöyle batıyorum hepsine tek tek. Bakın. Pardon. Şöyle hepsine tek tek batıyorum. Sıranın sonuna kadar böyle örelim. Sıranın sonuna geldim. Şuraya batmadığımı söyledim. Geliyorum en baştakine. Tığıma ilmeğimi alıyorum. İçerisinden geçiriyorum. Bir zincirle üste çıkıyorum. Yeniden on sekiz tane öreceğim. Sayın isterseniz bir, iki, üç diye sıranın sonuna kadar on sekiz tane örüp gelin. Evet arkadaşlar, o sırayı da ördük. Yine düz bir şekilde bakın zincirimi çektim. Yine aynı yere batıyorum. Burası benim üçüncü sıram. Üçüncü sırayı da düz bir şekilde örelim.
Maviden sonra şimdi sarıya geçiyorum. Şöyle. Bakın en üsttekine geliyorum şöyle. İpimi alıyorum. Sarı ipimi. Şöyle. Bunu bunun içerisinden geçiriyorum. Bunu bunun içerisinden geçiriyorum. Ama maviyi sıkılayın. Şöyle. Mutlaka sıkılayın, orası sökülmesin. Bakın. Şöyle yapın. Gerekirse bakın gerekiyor ya, gerekirse şu küçük sarı ipimle mavi ipimi de bağlayabilirsiniz. Bakın. Ben çok bağlamıyorum. Çok içerisinde örüp gidiyorum altında. Elim alışmış. Sizin eliniz nasıl alıştıysa öyle yapabilirsiniz. Yani bağlayabilirsiniz. Onu bağlamayayım ben. Şimdi alışmayınca. <laughs> Şöyle. Şimdi üstte bir zincirle çıktım. Arkadaşlar aynı yere batıyorum. Yine yeniden on sekiz öreceğim. Çıkardım, ördüm. Çıkardım. Alttan maviyi de yürütüyorum. Örüyorum maviyi de. Şöyle. Bakın. Öyle parlak, öyle güzel ki. Şu an görmenizi isterdim ya. Bu o kadar gösterme ama o kadar parlak, o kadar güzel ki. Şey, ben mutlu oluyorum, bilmiyorum. <laughs> Parlak güzel olunca. Şöyle bakın. Şu kırmızıyı içeriden çıkartayım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu sarı ipi nasıl değiştirdiğinizi, nasıl üste çıkıp ördüğünüzü de gösterdim size arkadaşlar. İşte aynı şekilde bakın. Gördüğünüz gibi üç sıra sarıyla örmüşüm. üç sırada başka bir renkle şunu örmüşüm, turuncuyla. Yani üç sıra sarı, üç sıra turuncu. Benim gösterdiğim gibi örüp gelelim arkadaşlar. Topuğuna geçelim. Videomuz çok uzun olmasın. üç sıra sarı, üç sıra turuncu, topuk. Örüp gelelim. Evet arkadaşlar, üç sıra üç sıra ördüm. Geldim sonuna. on sekiz tane sık iğnem var ya. Şunu baz alarak, şu ip var ya bittiği yere baz alarak, bu normalde böyle bitti. Bunu böyle kıvırıyorum. Ee, burada dokuz tane, on sekiz tane ya, yarısı dokuz. Şuradan başlayıp topuk kısmını yapacağım arkadaşlar. Bakın bunu beşinci olarak kabul ederseniz şöyle hesaplayalım. bir, iki, üç, dördüncü. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diyeceğiz. O yüzden şuradan başlıyoruz. Buradan tığımı geçirdim. İpimi böyle düğüm şeklinde yaptım. Buradan alıyorum. Sıkıladım. Bunu buradan geçirdim gördüğünüz gibi. Bakın zincir çekeceğim. Yukarı çıktım. Aynı noktaya batacağım. Bu dediklerime dikkat edin. Aynı noktaya yeniden battım. Bir tane sık iğne yaptım. bir. Sayıyorum. iki diyorum. üç diyorum. dört diyorum. beşinci ortasıydı. beş. İpleri de alttan yürütüyorum. beş. altı, yedi, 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 sekiz ve dokuz. Şöyle gördüğünüz gibi dokuz tane yaptım. Zincirle bir üst kata çıkıyorum. Örgümü ters çeviriyorum. Böyle öreceğim. Şimdi yeniden bakın ilk baştakine de batıyorum. Yeniden bir, iki, dokuz tane öreceğim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bakın yeniden bir zincir çekeceğim. Şöyle. Örgümü ters çevireceğim. Yine dokuz tane öreceğim. Yine dokuz, yine dokuz. Bu yeşil iki sıra ördük ya. üç sıra daha öreceğiz. beş sıra olacak arkadaşlar. iki sıra ördük. üç sıra daha beş sıra. Düz bir şekilde dokuz sık iğne örüp geliyoruz arkadaşlar. beş sıra ördükten sonra zincirimi çekiyorum. Birazcık uzunca bırakıyorum. Şöyle dikeceğim için. Hemen örgümü böyle tutuyorum. Bakın böyle böyle. İpimi şöyle geçireceğim. Bir saniye. Şimdi böyle tuttum. Ters tuttum. Ve bunu böyle dikiyorum. Tek tek hepsine batıyorum. Hızlı bir şekilde dikiyorum. Sürem uzamasın <laughs> diye. Siz yavaş yavaş yapın. Şöyle. Şöyle. Bir kere de düğüm atıyorum. Evet. Bunu kestikten sonra içinde kalsa da sorun olmaz. Bunu ters çeviriyorum bakın. İçini güzelce dışına çıkartıyorum. Şöyle. Şimdi öbür rengimi alacağım. Kırmızı. Yeniden kırmızıya başlayalım. Şöyle bir yerden başlıyorum. Şöyle düğüm yaptım yine. Kırmızıyı buradan geçiriyorum. Böyle. Arkadaşlar en son on sekizde kalmıştık ya şuralarda. Hep on sekiz ördük. Arttırmadan sonra hep on sekiz ördük. Şimdi de burayı da on sekiz yapıyorum. Bakın çıktığım yerde bir zincir çekiyorum. Aynı yere yeniden batıyorum. Her seferinde bunu böyle yapıyorum. bir sayıyorum. iki sıra sonuna kadar on sekiz elde edeceğiz. üç, dört, beş. Mutlaka hesaplayın, sayın arkadaşlar. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on altı, on yedi ve on sekiz. Şu baştakine geliyorum. İlk başladığım yer var ya, oraya geliyorum. Tığımı içerisinden ipimi geçiriyorum. Artık bir sıraya geçtim. Bir zincir çekiyorum. Bakın bundan sonra hiçbir şey yapmıyoruz. Aynı çıktığım yere yeniden batıyorum. bir diyorum. bir, iki, iki. Çok takılıyor, kusura bakmayın. üç, dört. Kameraya bakarak ördüğüm için affedin. beş, altı. Bunları tek tek örüyoruz arkadaşlar. Buradan sonrasında da bir şey yok. Şöyle anlatayım. üç sırada kırmızıyla on sekiz öreceğim. Öyle yapalım, gelelim arkadaşlar. üç sırada kırmızıyla örelim. Şimdi geldim maviye. İpim böyleyken buradan geçiyorum. İlk baştakinden. Maviye alıyorum. Hep aynı şeyleri yapıyoruz artık arkadaşlar. Maviye alacağım. üç sıra düz on sekiz sık iğne şeklinde. üç sıra maviyle öreceğim. Şöyle yapalım bakın. üç sıra maviyle örelim. üç sıra sarıyla örelim. Gelelim. Zaten ondan sonra da şuraları da kaydırıyoruz. üç sıra mavi, üç sıra sarı. En son sıraya geldik. üç sıra ördük. Böyle ilmeğimi içerisinden geçirdim. Bir zincir çektim. Bundan sonra bu sırada da arkadaşlar bakın ilmeğimi alıyorum. İçerisinden içerisinden geçiriyorum. Böyle. Bakın yeniden göstereyim. Buradan giriyorum sıradakinden. Tığıma ilmeği alıyorum. Bunun içinden geçtim. Gelip bunun içinden de geçiyorum. Bakın. Bakın. İlmeği alıyorum. Bunun içinden, bunun içinden. Bunun içinden, bunun içinden. Yani buna arkadaşlar ilmek kaydırma diyoruz. İlmek kaydırma tekniğiyle hepsi içerisinden geçireceğiz. Evet. Videomu uzatmayalım. Evet, böyle içerisinden geçirerek sıra sonuna kadar geleceğiz. Evet arkadaşlar, çoraplarımızı ördük. Evet, çok güzel oldu. Arkadaşlar denerseniz, eğer örerseniz, e, beğendiyseniz kanalımı beğenmenizi arkadaşlar, kanalıma abone olmasını, olmanızı sizden rica ediyorum arkadaşlar. E, örmesi gerçekten size çok zevkliydi. Siz de örerseniz.